Ay birader. Hani sen her şeyi biliyordun? Moruk neyden bahsediyorsun? Ya kardeşim, senin için geldik şuraya kadar. Hani sana inandık. Hayır yani ta dağa çıkacaktık hani. Piknik yapacaktık. Biz niye çöldeyiz oğlum? Moruk vallahi harita bir tık şey olmuş olabilir. Ayrıca yani zaten ben buna G P S'ten baktım yani. Birazcık yanlış olabilir. Birazcık. Birazcık mı? Sen bana sabır ver ya. Oğlum ne birazcık lan? Oğlum dağa gideceğiz. Yemyeşil yere. Sen nasıl çöle varmayı başarıyorsun? Moruk bir kes sesini ya. Sen harita ol o zaman. Dalga mı geçiyorsun lan? Ben nasıl harita olayım? Moruk vallahi olabilirsin. Kağıt gibi keskin. Senin yapacağın şakayı. Öyle de birisi mi var lan? Dur orana gidelim de bir yardım isteyelim bakalım. Ay birader vallahi ne yolmuş ya. Çöle vardık sonunda. Vallahi ya. Neyse şimdi buradaki hayvanları yakalayacağız ve hayvanat bahçesine götüreceğiz. Evet abi. Sonuçta Afrika burası. Şu ileride birileri mi var ya? Hani abi nerede? Şu ileride bak. Şuraya doğru hemen bir nişan alalım ya. Tamamdır. Şimdi bakalım. O ilerideki ne lan öyle? Moruk bilmiyorum, galiba kedi avlamaya çalışıyorlar. Ne anlatıyorsun oğlum, ne kedisi ya? Abi kedi olabilir harbiden. Çöldeyiz oğlum, çöldeyiz. Ne kedisi Allah. Burası çöl mü belli de değil ki. Neredeyiz oğlum biz anlamadım. Bu ne lan? Allah Allah. Biz kedi miyiz oğlum? Hayvan görüyorum, deveye benziyor onlar. Sık. Bismillah. Aa, bacağım. Kim sıktı lan bana? Aş. Aa. Abi bilmiyorum vallahi. Aş. Bu ne lan? Bir şey geçti. Moruk çizgi filmlerde oluyor ya böyle. Ne anlatıyorsun oğlum, ne çizgi film? Sıkmasanıza lan, durun. Bayılmadı, bir kere daha sık. Tamam. Güzel. Bacağım. Moruk biraz olayları abartıyorsun bence. Alt üstü mermi yani. Bence olayları abartıyorsun birazcık. Neyi anlatıyorsun oğlum? Bırak lan beni. Moruk olayları abartma. Aa! Aha ileride birisi var. Dur. Deve mi lan o yoksa? Deve iyi olur ha hayvanat bahçesine. Aynen abi koş. Deve mi bu? Ne devesi lan? Moruk deve değil galiba bu. Moruk mu? Oğlum bak yemin gibisiniz, yeminle hepinizin kafasını kopar. Deli misin adam? Afrika'nın Afrika'nın Sudan ülkesindeyiz. Sudan mı? Ben burada sudan bir şey görmüyorum. Bana sudan sebeplerle gelmeyin. Das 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 ne kadar komik be. Bence vur. Bence de. Lan tamam tamam şaka yaptım. Biz nasıl geri evimize döneceğiz?
Vallahi bizim bir tane helikopter var ama öyle yardım isteyen adamlar falan şey yapıyoruz. Siz çok yardım istiyor musunuz? Yok ya vallahi biz sudan geldik öyle ziyarete. Biz hayvanat bahçesi görevlisiyiz. Hayvanat bahçesi için buraya kadar geldiniz mi? He geldik, ne var? Siz kafayı mı yediniz? He, siz niye sıkıyorsunuz bana? Deve sandık. Lan sussan oğlum. Deve mi sandınız? Kör göz. Tamam, bir tık yanlış anlamış olabiliriz. Neyse. Şu bizim helikopter gelsin bari de. İşte burada. Ee, kötü haber bu iki kişilik. Siz kaç? Üç kişisiniz galiba. Beyler gelsenize. Geliyoruz moruk. Ya sabahtan beri şu şey bana çarpıp duruyor. Aa, aa, aa. Moruk birazcık relax ol. Konuşmayı unutuyorum zaten. Woohoo. Ya hadi binin bakalım. Yani şimdi biz buna bineceğiz de şey, biz bu iki kişilikmiş. Sen biz üç kişiyiz. Ayamaya kumpanyaz yapak. Ne anlatıyorsunuz oğlum siz? Allah Allah. İki kişilikten ne yapak Allah Allah. Birimizi bağlayıp öyle mi gidelim? Mantıklı aslında. Ayamaya kumpanyaz.
Aya maya maya kumpanyas.
Ayamaya kumpanyaz. Aha ben çıktım enayiler. <laughs> Şimdi taş kağıt makas mı yapacağız? Üçte biter, ben sayıyorum. Tamamdır. Lan dur ah. Hadi bakalım. Hı? Taş, kağıt, makas. Yes. Taş, kağıt, makas. İşte bu, ben kazanıyorum. Vallahi çok ez olacak lan. Taş, kağıt, makas. <gasps> Yes. Sıkıntı yok moruk ya, daha iki bir. Taş, kağıt, makas. iki iki. Şey. Bakalım kim kazanacak? Cemil mi yoksa Ahmet mi? Reklamlar. Siz de bu mükemmel balığa sahip olmak ister miydiniz? Ne mükemmel lan, ne anlatıyorsunuz oğlum? İşte o zaman hemen balık nokta com nokta tr adlı hesabımıza gelerek oradan bu balığı alabilirsiniz. Niye çöldeyim lan ben? Aa, arka plan efekti. Ha, iyi güzel bari. Sadece iki yüz doksan dokuz T L doksan dokuz kuruşa böyle mükemmel bir balığı alabilirsiniz. Sakın almayın sakın. Reklamlar sona erdi. Devam edelim. Umarım ben kazanırım. Taş, kağıt, makas. Hayır. İşte bu. Sapla. Terbiyesizlik yapma lan. Moruk hile vardı bir kere, ben bilmiyorum. Gel lan şuraya hadi, boş yapma. Ya enayi iki sıfırdan üç ikiye getirdi, kaybetti ya. Lan ne gülüyorsun lan, komik mi?
Ben nasıl ayakta geleceğim oğlum şimdi? Ben o kısmı anlamadım. Vallahi istiyorsanız başka şekilde de gönderebilirim. Nasıl yani? He, biliyorum nasıl göndereceğimizi. <laughs> Abi çok komik oldu vallahi. Moruklar bunun güvenli olduğundan emin miyiz? Ya sen merak etme ya. Vallahi bir şekilde gidersin artık. He, aynen abi. Gider. Moruk sanki bu gidecek ama Allah katına gidecek. Nasıl çalışıyor la bu? Şu düğmeye bassam çalışacak. Hop basıyorum basmadım. Basıyorum basmadım. Basıyorum. Bassana lan, bize dalga mı geçiyorsun? İyi tamam hadi. Bismillah hazırlan sen. Moruk ben her zaman hazırım. Hiçbir şeyden korkmam bir kere. Yani relaxımdır çok. O yüzden sen başla en iyisi. İyi tamam. üç, iki, bir. Bismillah. Aa! Harbiden de Allah katına çıktı. Hadi bay bay. Görüşürüz. Woohoo! Aş. Değmeyin lan bana. Bir git. Ben de azıcık. Heh, tamam hadi bay bay. Görüşürüz. Biraz korkunç sanki. Kes lan. Uf, vallahi iyi olduk ha vallahi. Aynen abi ya. Biraz ürkütücüydü ama olsun. Çok da ürkütücü değildi sanki. Ha bu arada bizim Cemil nerede? Neyse oğlum. Cemil harbiden nerede lan? Selam beyler. Aksiyon sever misiniz he? Moruk musunuz siz? Ne anlatıyorsun adam? Vallahi ben çok aksiyon sever bir moruğumdur. Bence at. Bence de.